Dinlendiriyoruz.
Şu anda biraz duraklamaya girdi de.
Neden duraklamaya girdi abi?
Şimdi biz burada şu kazık sistemini yaptık.
Ufak sorunlar var galiba.
Onların tahlillerini bekledik.
En son 2 hafta önce gelecek diyordunuz bir haftaya. Gelmedi mi hala?
Daha bir sonuç gelmedi ya.
Tahliller geldi. Şimdi TOKİ ile herhalde müteahhit arasında bir ödeme şeyi var.
Hı hı.
Herhalde onu aşmaya çalışıyorlar.
Ha, bir ödeme krizinden kaynaklı çalışma şu an durduruldu mu?
Yok, ödeme krizi demeyelim de şimdi ek ile işler çıktı burada. Proje dışı işler çıktı.
Hı hı.
Şimdi onların tahlilleri bitti.
Proje dışı işler ne?
Mesela şu ortadaki bu kazıklar yukarıda yolun kenarına yaptı. Bunlar proje dışıydı. Projede yoktu bunlar.
Evet. Hı hı.
Şimdi burada bazı diyelim 10 metre kazıklarımız vardı, 20 metreye çıktı. Onları yeniden bir projelendirme gerektiriyor. Onları yapılıyor şu anda. Bu TOKİ'ye bildirilecek. TOKİ'den işte müteahhite bu şekilde bayağı bir süre alır.
Bayağı bir süresi var yani diyorsunuz.
Ufak aksaklıklar var işte.
Yani bundan sonra herhalde burası durmaz. Yani. Devam eder. Bu projelendirme olmaz mı ya?
Vatandaşın tepkisi oluyor mu peki?
Sürekli geliyorlar.
Ne tepkilerle karşı? Bir de siz burada duruyorsunuz, burayı bekliyorsunuz.
Tabii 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 tabii.
Ne gibi sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz?
Ya burada mesela
Ya gelen işte adam yok benim evim yıkıldı.
aynı.
Yani bu ne zaman yapılıyor, yapılacak mı?
Hı hı.
Nedir bizde işte kira problemi var, şudur budur, bir sürü sıkıntı yani.
Gecikti falan diye bunlar oluyor.
Aslında biz muhatap olamayız o şeyleri ama
Hı hı.
mecbur dinliyoruz. Burada biz olduğumuz için sanki aslında yetkili biz değiliz.